Selamlar, ben Emre. yedi yıldır dünyayı gezmeye çalışıyorum. Şimdiye kadar yetmişten fazla ülkede bulundum. Ve bu sefer bambaşka bir macera içindeyim. Türkiye'deki, İstanbul'daki evimi bırak, tüm eşyalarımı sattım ve bu tatlı karavana yerleştim. Hedefim karavanda yaşamı bir süre deneyimlemek, az eşyaya sahip olmak ve olabildiğince çok macera yaşamak. Ama bu videoda olanlar oldu. İşte başıma gelenler.
Hey, listen up, I've tried to tell you this a hundred times.
Arkadaşlar bizim için durmuşlar. Güzel, keyifli geçiyor. Çok
Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can.
Motor bayağı kötü duruma geldi. Ne olduğunu anlamadım. Böyle yolda giderken patır kütür patır kütür sesler çıktı. Kenara çektim. Dedim herhalde hararet yaptı. Biraz dinlendirdim falan ama olacak gibi değil. Böyle birkaç kilometre gittim. Dinlendirdim. Yağını değiştirdim, yine olmadı. Sonra ustayı aradım. Dedi ki segment kaynamıştır gibi bir şey söyledi, anlamadım. Gelibolu'ya kadar ta çekicinin üstünde geldik. Gelibolu'da Ali Usta diye biri varmış. Böyle zaten bir sürü vosvos var arkamda. Ama tahminimce buldum sorunu. Karbüratörün vidası falan çıkmış. Oradan böyle her yere benzin saçılıyor. Tahmini ben onu yağ zannettim ama benzin muhtemelen. Aa, o yüzden de beyaz duman çıkıyordu. Neyse, böyle bir sorunla uğraşıyorum şu an. Şuna bak, bizim T ikinin burada hali. Bu da ustanın yaptığı araçlar herhalde. Şu anda pazar günü olduğu için usta uzaktan bir yerden benim için geliyor şimdi. Blok dedikleri bir yer var. Orayı patlatmışız komple. O yüzden motoru komple değiştireceğiz aracın. Şurasından işte patlatmış.
Her şey var. Şey, bir şey mi?
Şimdi ustayla arabayı şuraya bıraktık. Ustanın evi de burası böyle. Anahtarı da böyle hep kapıların üstünde bırakıyorlarmış Gelibolu'da. Şimdi Ali Usta'nın evinden çıktım. Vallahi çok güzel duş aldım. Tertemiz oldum. Rota değişti. Mecburen karavanımı burada bırakıyorum. iki üç günlük Ali Usta'nın işi var burada. O yüzden yola otostopla devam edeceğim. Buradan Edirne'ye gidiyoruz. Edirne'de böyle Gökçetepe diye bir yer var. Oraya doğru yola koyacağım. Zaten gidecek gittiğim yeri de gösteririm size. Yol devam ediyor. Yola pes etmek yok. altmış yetmiş kilometre bir rotamız var ama arabanın gitmediği bir rotada olacağız. Bakalım gidebilecek miyiz? Şimdi otostop macerası var. Şimdi yola çıktım. Bir Keşan'a kadar gidersem yeter. Keşan'dan sonrası kolay. Uzun zaman sonra ilk defa otostop çekiyorum. Kimler alacak göreceğiz. Heh. Keşan'a. Tamam. Yok, Keşan'a gitmiyor zaten. Sola Gökçeada'ya gideceğiz. O abi otobandan gidiyormuş. O olmadı. Bakalım. Biz dur ben yerleştireyim. Arkaya koysam olur mu şuraya? Çok teşekkür ettim.
Çok teşekkür ederiz ya.
Akdeniz'den girdik.
Oo, uzun yoldan geliyorsunuz.
Biz de şu anda bizim bir,
Burada bahçede nereye gidiyorsunuz?
Kuzenleri.
bir erik merik var, onları toplayacağız. Sizden iki bin altı yüz kırk altı kilometre yapmışız.
Erik var. Oo, süper. Maşallah.
O kadar güzel kokusu var ki.
Yine alırız.
Tamam. Çok teşekkür
Çok
Tamam
ederim.
teşekkür ederim.
şurada hemen bahçe şurada satar.
Ha süper.
Yakın yakın şu ağaçların orada. Tamam. Ne toplayacağız şimdi buradan?
Oo. Abi dedi giderken bir bahçeye uğrayacağız. İşin yoksa gel bahçeye de dedim işim yok, hadi gidelim beraber. Erik var, elma var, hurma var. Her şey var bahçede bakalım. Oh vallahi bütün organik salatalık, şeftali bir sürü şey verdiler var ya. Ne kadar lezzetli, mis gibi kokuyor. Baksana eriklere. Ben yeşil erikçiyim ama erik eriktir yine. <laughs> Çok mutluyum şu an. Bakayım armut mu elma mı? Elma elma, yeşil elma. Hem de böyle kurtlusundan var ya, bunlar organik işte, al işte mis gibi.
Çıkma çıkma.
Yok yok sen ver bana. Var ama taze daha. Çok sağ olun, yolunuz açık
Yolunuz
Oldu canım,
olsun.
açık.
hadi sağ ol sizin de.
Salatalıklar için de çok teşekkür ederim, mis gibiydi vallahi.
Bir ihtiyacınız
Ve şimdi Adilhan'a gideceğiz. Adilhan şu şu köye doğru gideceğiz bakalım. Şu an çok güzel ya.
Ay hiç de araba geç.
Merhaba tekrar. Oh.
Bayağı mesafeniz var yalnız.
Aynen yirmi yedi kilometrem var. Çok sağ olun, teşekkürler.
Tatiller dileriz size. Çok sağ olun.
Şimdi Sazlıdere köyüne geldik. Buradan Gökçetepe'ye on dokuz kilometremize. Bu arada bir tabiat parkı var. Oraya doğru gidiyoruz. He. Gökçetepe'ye doğru gidiyoruz amca. Tamamdır. <laughs> Gökçe selamlar. Ne satıyorsunuz?
Her şey, reçel, sarımsak, bebek.
Oo. Ay ya vallahi dönüşte buraya uğrayalım mı?
Uğrayalım.
Biz karavanla çıktık yola. Karavanı alırız bunlardan. Bir kampa gidiyoruz, yanımıza taşıyamayız ama dönüşte bakalım. Başka ne var? Şunlar salça mı? Vallahi bunlar var ya çok güzel olur ha. Biz Gökçetepe Parkı, Tabiat Parkı var ya, oraya gidiyoruz. Oradan dönüşte araba otostop çeke çeke.
Araba bir otostop çeke çeke artık kim durur?
Aynen.
Nerelisiniz?
Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkürler.
Ay çok
Merhaba. Evet.
Ne tarafa gidiyoruz?
<laughs> Gökçetepe'ye doğru gidiyoruz.
Sazlıdere'ye kadar bırakabilirim.
Nereye kadar olursa.
Ay çok teşekkürler.
<laughs> Hadi gel. Çantanı ileri at.
Ay böyle.
Nereden nereye böyle?
Nereden? Vallahi Gelibolu'dan yolda kaldık.
Ben seni Maldivler'de falan düşünüyordum.
Hadi ya.
<laughs>
<laughs> Sazlıdere'de buldum beni. Bura nere? Sazlıdere değil mi burası köy?
Burası Adilan Köyü.
Ha bura Adilan.
Evet.
Sazlıdere bir sonraki. Tamam.
Bir sonraki Sazlıdere, Gökçetepe ondan sonraki.
Tamamdır. Bakalım. Teşekkür ettik vallahi ya. Aynen. Dur seni de videoda göstereyim mi?
Dışarıda fotoğraf çekelim.
Aynen. <laughs> Teşekkür ettim Ali.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Fotoğraf istersen çekelim dışarıda. Oba. Şimdi Sazlı, asıl Sazlıdere şimdi geldik. Burası da köyün meydanı. Çınarı olan bir yere gelince bakkal varsa, cami varsa meydan. Bu köpek de var ya, kilometrelerdir bizde yürüyor. Ta köyün merkezinden beri yürüyoruz beraber. Evet.
Kolay gelsin. İyi günler.
Şurada badem varmış ya, teyzeler alın alın badem yiyin diye. Koca koca baksanıza.
Hadi ya.
Ha gidiyor muyuz? <laughs> Merhaba.
Teşekkür ederim.
Burası çok güzel.
Evet. Burası Edirne'de, hatta böyle Çanakkale Edirne sınıra yakın Mariston diye bir otel. Böyle biz işte Ali Usta dedi ki işte motor bozulunca kaç gün zaman alacak. Ben de sabah kalktım. Zaten videonun başını biliyorsun, çekici gelmesiyle başladı video. Sabah kalktım, dedim ki yani burada biz bunu bekleyene kadar burada en iyisi bir yere gidelim. Haritada burayı gördüm. Sonra yazdım buraya, dedim ben buraya gelmek istiyorum, müsaitliğiniz var mı acaba diye. Onlar da sağ olsunlar davet ettiler. Bu arada fiyatları da normal başka yerde hizmet alacağınız, bu kalitede hizmet alacağınız yerlere göre çok uygun. Standartlar için çok uygun diyorum. Mutlaka bakın derim, tavsiye ederim. O da herhalde yangın çıktı. Umarım bir yerler yanmıyordur yine. Günaydın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir haberle uyandım güne. Size de böyle güzel haber vereyim. Geçenlerde Ankara'ya gitmiştim biliyorsunuz. Anneannemin böyle kalbiyle ilgili sıkıntı vardı. Stent takmışlar anneannemin kalbine. Anneannemin durumu çok iyiymiş. O yüzden çok güzel bir haberle uyandım. Yine çok güzel bir haber daha var. Bu sefer karavanımızın motoru patlamış. Karavanımıza yeni motor da gelmiş dün. Ali Usta aradı dedi, motor geldi sapasağlam. Bugün takıyorlarmış. Bir de böyle güzel bir yerde uyanmanın heyecanıyla da size bunu paylaşmak istedim. Bir de kahvaltıya gideceğiz. Hem de böyle size etrafı gezdireyim birazcık. Aynı zamanda zipline falan varmış. Sonra hep beraber yine otostop çekerek buradan Gelibolu'ya gideriz diye tahmin ediyorum. Koş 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 koş, kahvaltı yetişelim. Burası bu arada kocaman. otuz tane villa var bunun gibi böyle. Nasıl gidiyor? Vallahi süper. Dün Murat Bey'le Erik'le gittik. Burası da kahvaltı yapacağımız yer. Günaydın. Bu sefer yine şey oldum. Son dakika. <laughs> Şöyle bir tabak aldım kendime. Şöyle bir manzarası var buranın, bakın bakın. Bir gelin şuraya oturalım. Yok burası güneş, şuraya oturalım.
Nasıl su?
Buz gibi su. Şimdi e, otelin genel müdürüyle beraberim Murat. Dağılmamış bir odaya senle gezdirelim istedim.
Burası en büyük odamız bu arada.
He.
Executive Stone.
Bu kaç kişilik mesela?
Üç tane içerisinde oda var.
Üç oda.
Aynen. sekiz kişiye kadar konaklama imkanı sunuyor.
Şöyle bir.
Burası biraz daha
Ben bu arada şeyleri çok beğendim. Tek tek böyle eskitme yapılmış ya şu şeyler.
evet.
Ne kullanılmamış?
Kimyasal.
Minimum düzeyde. Diyorum sen Tabiat Parkı, Gökçetepe Tabiat Parkı içerisinde.
Muhtemelen insanlar şeyi çok merak edecek. Hani tabiat parkının içerisinde. Dolayısıyla korunması gereken bir alanda böyle bir yer var.
Hı hı.
Şimdi sen buranın özelliğini bize nasıl anlat?
Bir kere burası sürdürülebilir olarak tasarlanmış bir işletme.
Hı hı.
Yani taşlar tamamen bölgenin taşları. Doğal dokuya hiçbir şekilde zarar vermeden işlenmiş. Gerçekten burada ağaç kesimi zorunlu haller dışında yapılmamış. Yani inşaattan kaynaklı bir kesim yok.
Hı hı.
Mutfağımızı falan çekebilirsin. Mutfağın ortasından bizde ağaç var.
Ben de şeyi de anlattım bu arada. Buradaki zemin eskiden bir işletmenin betonları üzerine kurulmuş. Dolayısıyla bunları yaparken de ekstra bir beton dökmemişler.
Evet.
Dolayısıyla bayağı bir doğayla uyumlu bir otel.
Bu Kanada Orman Bakanlığı'nın bir konsept orman evi projesi. Biz bunu Gökçetepe Tabiat Parkı'nda uyguladık. Bütün altyapı bize ait. Yani burada arıtma da bizden, yeraltı sularının kullanımı da bizden. Hiçbir şekilde derin deşarj yok. Burada kullanılan suları tekrar çevre peyzaj düzenlemesinde sulama için kullanıyoruz.
Hı hı.
Olabildiğince elektrikli ilerlemeye çalışıyoruz. Karbon salınımını minimize etmeye çalışıyoruz.
Bu arada bu Gökçetepe Tabiat Parkı'nın içinde böyle zipline de var. Böyle plajın üstünü lap diye karşı tarafa atlıyorsun. Şimdi onu deneyimleyeceğim ben de. Bu arada zipline ücreti yüz liraymış, değil mi?
Evet, doğru.
Wow, bayağı da yüksekmiş.
Tamamdır, platform hazır.
Oturarak mı atlayayım, aşağı mı atlayayım?
Koşup atlayabilirsiniz ya. Sadece makara buraya çıkmasın iki olan.
Dedim kafama girecek herhalde. Bayağı keyifliymiş ama sevdim. Göründüğünden daha güzel. Şöyle de selam vereyim sana. Çok teşekkür ettim tekrardan.
Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz Emre. Kendine
Ve burada çok güzel üç dört gün geçirdim. Çok güzel dinlendim. Sağ olsunlar karavan yapılırken beni ağırladılar burada. Şimdi yola çıkıyoruz. Bakalım köyleri geze geze gideceğiz. Gelirken teyzeler vardı, böyle bir şeyler satıyorlardı yolda. Belki onlardan birkaç ürün alırım dedim. Doğal karavanda yeriz. Hadi bakalım macera nasıl olacak göreceğiz. Sen bizi çek.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle benim videomda da gelmiş ol.
Dur, güneş şu taraftan ya.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Şimdi usta aradı benim karavanı yapan. yirmi iki bin beş yüz mi? yirmi iki küsür bin bir motor masrafı çıkmış. Çünkü motoru komple yenilediler. Piston, gömlek, bir sürü bir şey. Bayağı bir masraf çıktı ama her şey şu an saat gibi çalışıyor dedi. Ben heyecanlıyım. Tekrar şimdi karavana yerleşeceğiz ve karavan macerası devam edecek. Küçücük araya giriyorum ama güzel bir haberim var. Çünkü bu masrafların bir kısmını Midas sayesinde çıkartabildim. Midas ne diye soracaksınız. Midas benim uzun zamandır Amerika'daki sevdiğim markalardan portföy oluşturduğum bir borsa uygulamasıydı. Şimdi zaten Borsa İstanbul'a da girmişler. Borsa İstanbul'daki hisseleri de alabiliyorsunuz. Türkiye'de S P K onaylılar ve kullanımı çok kolay olan bir mobil uygulamaları var. Bu videoma sponsor olunca hem onları anlatmak hem teşekkür etmek istedim hem de güzel bir fırsat olabilir. Çünkü kenarda böyle üç beş kuruş birikmişiniz varsa, bu tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama borsa fiyatları inanılmaz çöktü şu anda. Uzun vadeli düşünüyorsanız böyle kenardaki üç beş kuruşunuzdan bir kısmını yatırmanız güzel olabilir, aklınızda olsun. Ve şu anda da güzel bir kampanyaları var. Yıl sonuna kadar da hiçbir komisyon ücreti yok. Aşağı zaten bütün detayları bırakacağım. Onlar da bu videoma sponsor olduğu için çok teşekkür ederim. Yola devam edelim. Görüşürüz.
Ben de seni çekeyim. <laughs> İsmi neydi?
Emir.
Emir. Aa, kardeşimin adı da Emir. Hey, ablaları çok güzel meyveleri var, ondan alacağım. Of, armut mu bu?
O armut bu yeşil bu olmuş bak bunda bak.
Ha, ikisi de armut. Ha, elma zannettim bunu. Cinsi ne bunun? Gel birer tane alalım. Çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. İyi günler. Köy armudu. Ben otostop çektiğim zaman direkt avcı toplayıcı moduna giriyorum. Aha da armut, aha badem, aha şeftali bilmem ne diye diye yolda böyle otostop keyifli oluyor. Taksi olmaz. Ticari sen devam et.
Adam ya. Emre adamsın Emre kardeşim.
<laughs> Ben de sana laf attım. Ticari devam et dedim. Otostop çekiyorsun.
Evet.
<laughs> Bu arada çok teşekkür ederim.
Vallahi adamsın ya.
İstersen bizim için durmuşlar gitmek ister misiniz diye.
İyi eğlenceler size.
Evet, onlar da gezgin.
Çok sağ olun.
Dediler ki biz yardımcı olalım. Şey aynı hissiyatla.
Aynı hissiyatla yaklaşık çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. <laughs> Yok, en azından yol, Keşan arabalarını eleyelim Sazlıdere yolundan. Çok sağ olun. Size de iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin. Hoppa. Şimdi Sazlıdere yol ayrımına geldik. Bura Keşancıların ayrıldığı yer olduğu için daha kolay gideceğiz. Bakalım şimdi köy yolları. Buralarda biraz daha sakin. Sazlıdere o yol üstünden gideceğiz. Tamam, nereye kadar gidiyorsanız. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> Çok tatlı bir çocuklar işte. Sen arkaya bin, ben öne bineyim. Video çekiyorum, sorun olur mu?
Yok sorun yok.
Tamamdır. Hop. Aa, tamam, çok teşekkür ettim.
Erdem bak kimler gelmiş.
Merhaba Erdem. <laughs> Çok tatlı yap. Şapka çok yakışmış. <laughs> Can, çok memnun oldum.
Can benim.
Emre ben de. Memnun oldum. Böyle Gelibolu'ya da gideceğiz biz de.
İyi güzel. Adil anlat. Günler kolay gelsin.
Çok sağ olun, tekrardan görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz.
Hoppa.
İyi günler.
Görüşürüz, bay bay. Hop. Yine bir başka araba daha. Buradan sonra devam edeceğiz. Yaklaşık bir elli altmış kilometremiz var. Çok bir yolumuz yok ya, bakalım. Burası da köyün plajı herhalde. Baksanıza çocuklar şurada yüzüyor. Çok tatlı bir yermiş. Tarlaların içinde bir tane ev var. Şurada iskele. Keyifli duruyor. Köylüler gelip yüzüyor sadece herhalde. Turistik bir yer değil çünkü. Sığarız bir şekilde ya. Siz zahmet etmeyin, biz ayarlarız işini. Kucağımıza alır çantaları. Hadi sen geç, kucağına al, sonra ben geçeyim. Tamam, ben geçiyorum o zaman. Hoppa. Gelibolu'ya gideceğiz aynen. Asfalta bıraksanız bizi yeter. Ya sığdın herhalde değil mi? Ayaklarında dışında.
Asfaltta yüz metre aşağıda benzinlik var sağda.
Aynen, orada bekleriz.
Benzinlikte bekleyin.
Tamamdır.
Alır.
Teşekkür ettik abi, çok sağ olun. Biz Gökçetepe Tabiat Parkı'na geldik. iki üç gündür oradaydık.
Ha.
Şimdi tekrar Gelibolu'ya dönüyoruz.
Kalabalık orası çok kalabalık.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Arkadaşım oraya restoranda çalıştırıyorum.
Anladım.
Nerelisiniz siz?
Ee, İstanbul'da yaşıyoruz ama ben aslen Hataylıyım. Öğrenci değiliz. Öğrencilik geçti. Şimdi de karavanla yola çıktık biz. Gelibolu'da bozuldu. Bozulunca dedik iki üç gün buraları gezelim. Güzel yerlermiş. Şimdi tekrar karavan yapılmış, onu almaya gidiyoruz.
Oradan da almadı. Benzinlik var alt tarafta.
Aynen, yavaş yavaş gideriz abi. Çok teşekkür ettim.
Ben, buradan da alırmış otobüsler ama.
Bakarız yavaş yavaş. Artık kısmette ne varsa.
Siz de sağ olun.
Abi çok teşekkür ettim. Yolunuz açık olsun.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Adilhan. Evet, şimdi geldiğimiz noktadan tekrar devam ediyoruz. Şuradan şöyle devam.
Ee, otobana çık. Gerçi otoban değil burası. E beş. Buradan yaklaşık bir otuz beş kilometremiz falan var. Güzel, keyifli geçiyor. Çok da beklemiyorlar. Buranın insanlar çok tatlı çünkü. Kim görse bizi alıyor. Şu karşıda gördüğünüz ada var ya, şurası. Orası bayağı böyle askeriyenin tatbikat yaptığı yermiş. Bayağı adayı bombalıyorlarmış böyle. Ada vurma tatbikat. Helikopterlerle falan böyle tatbikat yapıyorlarmış. Hedef adasına o yüzden hedef adası demişler. Çok ilginç. Bugün de sıcakta çıktığımız için yolda çok az araba geçiyor. Otobanda da araba durma olasılığı bayağı az. Şurada petrol var, oradan belki şey yaparız. Hadi bakalım. Bayağı şuradan ta şuradan beri yürüyoruz şöyle. Şurada bir araba durdu ama. Bakalım hadi koş, otostop koşusu. Merhaba. Gelibolu'ya doğru gidiyoruz abi. Heh.
Nasıl yaparız?
Müsait misin?
Ya gelip oraya kadar götürürüm de.
Atarız abi. Öyle mi? Oo, Gelibolu'ya araba bulduk. Hadi Gelibolu'ya kadar gidiyormuş.
Wow.
Dur ben... Heh. Oh abi Gelibolu'ya kadar gidiyormuş valla. Evet, bizim Vosvos da
Şeyi
yapılmış bekliyor orada.
başarmışsınız. Şöyle bir yere çektim.
Çok merak ediyorum nasıl olmuş. dört beş gündür yok. Hah. Bizim Vosvos bekliyor kenarda. Selamünaleyküm. <laughs> Geliyor usta, dur. Bizim Vosvos yapılmış. Motoru gitmişti, bakalım ne durumda. Hoppa. Komple her şey değişti. Şimdi ustadan dinleriz zaten. Bizim motor bu. İşte şu patlayan yer şimdi komple değişti. Arkadaki motora geldi. Bir de şimdi direksiyon kutusu bozukmuş. En son direksiyon ayarı yapacağız. Sonra yola çıkacağız. Bakalım. yirmi yedi bin liralık hata. yirmi yedi bin lira masraf edeceğim burada şimdi. Bunun içinde işçilik var, motor var, direksiyon kutusu değişiyor falan filan. Bakalım ama Vosvos kültürü böyle bir şeymiş yani. Vosvos'un varsa buna artık razı oluyorsun. Bu hobin oluyor senin çünkü çocuğun bu. Öyle. Hastaneye getirmiş gibi düşünelim.
Varmış yani. Denk gelme.
Vallahi size denk gelme şansım.
Hmm, aynen öyle.
Şimdi Turan Usta da şey yapıyor burada, e, ne derler? Direksiyon kutusu bozuldu. Onun kutusunu komple değiştirdi. Ve bütün motoru elden geçirdin usta, eline sağlık. Şey de diyelim mi? Yol...
Sıfır motor oldu.
Evet, motor bayağı iyi oldu. Bundan sonra motoruma nazar değdirene var ya. <laughs> Ben videonun başında şey dedim çünkü. Motorum hiç bozulmadı. Sadece baskı baltayı da aldığımdan beri dedim. Tak motor bozuldu. Efendim Ali Usta, eline sağlık ustam. Ben sana da teşekkür etmiş olayım.
Eyvallah yavrum, eyvallah.
Yolunuz eğer Gelibolu'dan düşer, hatta yakın çevresinden düşer de Vosvos'unuzda başınıza bir şey gelirse bulacağınız usta Ali Usta ve Turan Usta burada. Ben halledeceğim usta, merak etme.
Şimdi doğru mu?
Doğru. Çevir usta.
Bir saniye.
Heh. Aa, onu tutayım mı? Onu tutmuyordum. Tamam. Aa bu Şimdi tekerlere de hava bastık. otuz sekize kırkmış. Ustanın da şimdi şey, senin T ikilerim. Hadi gidelim onlara bakalım.
Sizin karnınız aç mı?
Aslında bir şey yemedik ama.
Tamam iyi. Ben de makarna yapıyordum soslu.
Hadi bakalım. <laughs>
Yaptım. Gideriz yeriz şimdi.
Tamam, sonra yola çıkalım. Çok geç kalma.
On.
Saat dört çünkü. dört buçuk.
Bugün yola çıkarsak çok güzel olacak.
Çok keyifli. Çıkacaksın şimdi zaten. Başka bir şey kalmadı. Şu direksiyonu düzelteceğim.
Şunu da takabilir miyim usta?
Çok çok keyifli ya.
Değil mi? Güzel oldu.
İçeride mi? Yani kesinlikle çok keyifli bir araba oldu.
<laughs> Yani direksiyonun da güzel oldu.
Yani aynen şunu harika ya.
Motor da güzel oldu.
Çok sürüşü çok keyifli ya.
Evet. Sonunda mutlu son.
Çok bayıldım ya. Ya şöyle döndüm. Manyak. Şey usta, araba çok ağır. Bagaj da çok ağır ya. Ee, araba böyle şey yapıyor. Otobüsler otobüsler gibi.
Yalpalıyor birazcık. Eyvallah ustam. Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Ama sürüş çok keyifli oldu.
Bu arkamda gördüğünüz Ali Usta'nın T üçü. Westfalia, Westfalia nasıl okunuyor? Westfalia diye geçiyor. Biraz size onu göstereyim. Çünkü bu araba orijinal. Böyle her yeri işte zamanında fabrika çıkışından böyle işte içinde orijinal buzdolabı bile var. Şöyle bak. Onun dışında prizi var orijinalde falan. Yukarıda kitap koyacak yerleri var. Şurası oturduğum yer yatak oluyor zaten. Üst tarafı da açılıyor bunun. Aynı zamanda ayağa kalkabiliyorsun yani bayağı. Böyle orijinal bir arabası var Ali abinin. Çok tatlı, size de bunu göstereyim dedim. Burası da Turan Usta'nın yeri ve Turan Usta'nın Vosvosları. Çok tatlı. Birisi kırmızıya yakın bir renk. Bir de turuncu böyle.
Şimdi bu araba çalışmıyorsa iki nedenden çalışmıyordur. Ya bobin ateşlemiyordur veyahut da benzin bitmiştir. Çalışan bir araba ki arıza yapar. Benzin yakıt bittiğini nereden anlarız? Benzin hortumunu çıkartırız. Bir arkadaş marşa basar. Eğer bu hortumdan benzin şiddetli bir şekilde, tazyikli bir şekilde geliyorsa benzin bitmemiş demektir. Yerine takılır. Demek ki ateşlemede bir sıkıntı vardır. Bobinden gelen
Oh. Vallahi var ya. Çiçek gibi oldu motor. Bundan sonra bakalım nereye kadar gideceğiz. <laughs> Hem direksiyon çok güzel oldu, hem motor çok güzel oldu, hem geri kameram, geri, geri görüş kameram çalışıyor. Arkaya da görebilirim giderken. Şimdi hava kararmasına iki saatimiz var. iki saatte artık nereye gidersek. Bakalım. Şans dileyin. Öpüyorum. Nazar değdirmeyin lütfen. Başka bir şey demiyorum. Of.